Evet, dedikoduyu seviyoruz. Yani ülke olarak özellikle sosyal medya platformları sayesinde her şeyden en ince ayrıntısına kadar haberdar oluyoruz. Ve bir tavrımız var bu haberdar olduğumuz şeylerle alakalı. Ben de birçok şeyi sosyal medyadan görüyorum. Şu an bir sosyal medya platformu üzerinden yayın yapıyorum. Ve haliyle sosyal medyada konuşulan konular da ister istemez benim gündemime de giriyor. Dün de en çok konuşulan ve paylaşılan konulardan bir tanesi Arda Turan'ın kendisi ve kendisi gibi birçok kişiyi dolandırdığını iddia ettiği Seçil Erzan'la ilgili bir T V programında yaptığı açıklamalardı. Programı kısım kısım izledim. E, değineceğim nokta Arda Turan'ın konuştuğunun ve herkesin anladığının ötesinde bir şey olacak. Daha doğrusu o niyetle söylüyorum bunları. Şimdi Arda Turan programda dedi ki Seçil Erzan ne yapmış olursa olsun bir kadındır. Beni tanıyanlar bilir. Benim parayla eğilecek başım yok. Yine çalışır, yine kazanırım. Geçmiş olsun bir nezakettir. Herkese tavsiye ediyorum. Bir mağduriyet var. Bankanın da insanların da mağduriyeti var. Uygun şekilde çözülsün. Ben bel altı iddialardan rahatsızım. Yoksa biz götürdük, helal paramızı verdik bankaya. Mağduriyet var ortada ve mağduriyette karşılıklı bir kibar olmak lazım. Bakın, eğer yanlış bir şeyin içindeyseniz başından beri söylemlerinizde sakatlıklar olacaktır. Ve yeni söyleyeceklerinizde de sakatlıklar peşinizi bırakmayacaktır. Şöyle olmuş, böyle olmuş, bir şekilde bu olay oldu. Millete örnek olacak insanlar, zaten paraları olan insanlar banka faizini az buldukları için bu kadına güvenmişler ve paralarını teslim etmişler. Daha yüksek faiz verecek diye ve dolandırılmışlar. Başa gelebilecek bir şey miydi? Güncel ekonomik durumu düşündüğümüz zaman başa gelebilecek bir şeydi yani. Önce helal ve haramı bilip öyle konuşmak gerekiyor. Arda Turan Barcelona'da falan oynadı. Muhtemelen de çok iyi paralar kazanmıştır. Kazandığım para helal diyor. Şimdi herkes biliyor ki futbolda gelir sponsorlar ve iddia üzerinden döner. Yani milyonlarca insanın bahsinden, ortaya koyduğu paradan elde edilen gelirlerle kulüplere ödeme yapılır. E bu durumda da futboldan kazanılan paranın helalliğine gölge düşüyor. Tabii ki her futbolcu aynı maaşı almıyor, aynı ücreti almıyor. E, maharetli olanlara daha yüksek ücretler veriliyor. Bugün maharetli bir e, ustanın yanına gittiğinizde, e, zanaatkarın yanına gittiğinizde e, ondan bir ürün alırsanız onun çıkaracağı ürüne normalinden daha fazla ödeme yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bunda abes durum yok ama bu ikisi birbirinden farklı şeyler. Zanaatkar sergilediği ürünün fiyatını kendi belirler ve kimse ona sen neden bunu bu fiyata satıyorsun diye soramaz. Ama futbolcular çoğu zaman kendi ücretlerini kendileri belirleyemez. Maharetli futbolculara kulüpler yüksek ödeme vaadinde bulunabilirler. Ama bu kulüpler de birbirinden bağımsız değiller. Onların aleyhine bir işte bulunduğunda veya Onların işine gelmeyecek bir konumda olduğunda sana beş para bile kazandırmayabilirler. Nitekim işte Cristiano Ronaldo eğer Suudi Arabistan takımına gitmeseydi sonu ne olacaktı bilmiyorum. Tabii onun kendi artık bir marka olmuş durumda. Ronaldo'nun belki bundan sonra paraya hiç ihtiyaç yok ama itibar noktasında çok çabuk harcayabilirlerdi. Sonuçta dünya futbolunun başını Avrupa çekiyor. Avrupa'ya alternatif olarak yüksek paralar harcayan Çin ve Arap takımları da henüz bir rüştünü ispat edememiş, yani kendini gösterememiş durumda. Bilerek de belki o sahanın içine çekilmiyor. Yani Avrupa futbolunun içerisinde biz Çin ve Arap takımlarını görsek acaba futbolun seyri değişecek mi onu bilmiyoruz. Avrupa şu an futbolu elinde tekelleştirmiş durumda ve uzun yıllarda bu şekilde gideceğe benziyor. Konuyu dağıtmadan hemen Arda Turan'a geçelim isterseniz. Öncelikle Arda Turan kazandığı para hakkında helal para ifadesini kullanmamalıydı bence. İçinde şüphe olan bir kazanç çünkü. İkincisi bu parayı tamam helal sayalım. Yani o bahsi, sponsorlardan gelen ücretleri vesaire unutalım. Bu para helalse o zaman parayı bankaya yüksek faiz güvencesiyle götürmemeliydi. Yani helal paramı bankaya götürdüm diyor. E bu ifade faiz için helal parasını bankaya götürmek demek parayı harama dönüştürmek demek otomatik olarak.